Merhaba, ben İrem, hoş geldiniz. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi dizileri serisinde bugün Hatırla Sevgili'den bahsedeceğiz. Hatırla Sevgili 2006 yılında ATV'de yayınlanmış bir dizi, yayın hayatına girmiş bir dizi. O zamanlar için cesurdu, şimdi için imkansız bir proje. Tomris Giritlioğlu'nun projesi. 2006 yıllarında televizyonda yayınlanmaya başlıyor prime time'da. Dizinin birden fazla başrol oyuncusu var. Ama klasik bir Türk yorumlamasıyla 3 kişiden bahsedeyim ilk olarak. Sonra detaylara gireceğiz, karakterlere gireceğiz. Okan Yalabık, Necdet. Genç kızların sevgilisi. Pargalı'dan önce Necdet vardı arkadaşlar. Okan Yalabık, Sümsük Ahmet var. Cansel Elçin'in oynadığı. Cansel Elçin'i çok seviyorum. Senarist de öyle bir karakter olmasını istemiş onu. Yani Cansel Elçin'in de kötü bir oyunculuk sergilediğini çok düşünmüyorum. Ya da düşünüyorum. Neyse, buna daha sonra geleceğiz. Bir de Yasemin var. Güzeller güzeli Beren Saat'in ikonik karakterlerinden biri. Mesela bana sorsanız Aşk-ı Memnu'dan önce o gelir. Ama muhtemelen Türkiye'de bunu söyleyecek 3 kişiden biri falanım. Şimdi Beren Saat Bihter'le özdeşleştirilmiş bir karakter. Benim için o Yasemin'dir. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle dizi iki tane çocukluk arkadaşı var. Rıza Ünsal ve Şevket Gürsoy. Bunlar iki tane çocukluk arkadaşı, birlikte büyümüşler. Adada karşılıklı ya da işte çaprazlarda duran evleri var. Bunlar büyüyor, çoluğa çocuğa karışıyor. Zamanla hayat bunları birbirinden uzaklaştırıyor. Çünkü politik olarak duruşları aynı yerde değil, aynı şeyleri desteklemiyorlar. Biri Demokrat Partili, biri CHP'li bir savcı. Şevket, yani Ahmet'in babası CHP'li bir savcı. Rıza da Yasemin'in babası. Demokrat Partili bir milletvekili. İki karakterin ailesinin hikayesini izliyoruz aslında. Başrol oyuncuları da Necdet, Yasemin ve Ahmet. Yasemin Ahmet'e aşık oluyor. Necdet Yasemin'e aşık. Böyle klasik bir üçlemeyle başlıyor gibiyiz ama kesinlikle öyle bir hikaye değil. Dizide birden fazla ana karakter var. Hatta dönem dönem bu değişiyor. Biz dediğim gibi önce 27 Mayıs'a giden süreçle başlıyoruz. Sonrasında yargılanmalarını izliyoruz. İşte Menderes, Demokrat Parti milletvekillerinden Adnan Menderes iktidarının. Sonrasında dizi ilerliyor. İlerleyen bölümlerde biz 68 kuşağını görüyoruz. 68 kuşağını da Defne, Deniz ve Harun'la görüyoruz. Onların üniversite hayatıyla bir de Işık var. Allah onu götürsün götürsün. O da öyle sümsük bir karakter. Ne istediğini bilmeyen sarsak bir kız. Bu dördüyle görüyoruz. Sonra da Ahmet'le Yasemin'in kızı olan ama Necdet'imin büyüttüğü Rüya karakteriyle birlikte Erdal Eren'in dönemini, yani 80'ler darbesi, 80'ler dönemine doğru gidiyoruz. 80'ler darbesine zemin hazırlayan süreci izliyoruz. Ve dizi 68 kuşağı oldukları için 68. bölümde bitiyor. Bence çok hoş bir detay, çok tatlı bir detay. Dizi gerçekten her şeyle mükemmeldi. Senaryosu muhteşem. Bence şimdi dizi şöyle bir dizi, yarı drama, yarı belgesel gibi bir dizi. Yani Kurtlar Vadisi'nde bahsettiğim şey burada da var. Karakterlerin birçoğunun gerçek hayatta bir karşılığı var. Hatta Kurtlar Vadisi'nde olmayan şekilde burada isimleriyle de görüyoruz. Yani Taylan Özgür dediğinizde, Deniz Gezmiş dediğinizde, Mahir Çayan dediğinizde bu kişilerin gerçekten bu isimleri kullanılıyor. Sadece onları simgelendirip onlar gibi davranıp onlar gibi giyinmiyorlar. Karakteri bir özdeş benzetme yapmıyorlar. İsimleri de kullanılıyor burada. Dizide farklı siyasi görüşleri, farklı perspektifleri ve dediğim gibi 27 Mayıs darbesine girişle birlikte o uzun yılları 55, 60'lar, 70'ler, 80'ler dönemini izliyoruz. O yüzden birden fazla ana karakter ve onların etrafında dönen öyküler var. Ben bunu gerçekten çok seviyorum çünkü günümüz dizilerinde, that's my opinion, ama kör değilseniz bunu hepiniz fark edeceksinizdir. Bir tane ana karakter var. Genelde bu erkek olur. Yanına figüran, destek, yardımcı karakter, kadın karakter koyarlar. Bir temsiliyeti olsun televizyonda bir hani. Kadın da büyük büyük konuşur, hiçbir etliye sütlüye faydası yoktur, gücü yoktur. Aslına baktığında çok güçlü gibi gösterilir. Neyse, böyle karakterler. En iyi ihtimalle 3 tane ana karakter olur. Bunlarda da zaten aşk üçgeni kaçınılmazdır. Ama Hatırla Sevgili böyle değildi. Kadın karakterlerin hepsi gerçekten çok güçlü, kendi ayakları üzerinde durabilen, eğitimli. Hepsi farklı farklı meslek gruplarına sahip kadınlardı. Erkek karakterler keza öyle. Vurdulu kırdılı olayları sadece gençlik hareketlerinde görüyorsunuz. Öyle aile içi şiddet yok, onu tartaklayayım, bunu tartaklayayım falan.
Yok gerçi Ahmet'in sarsak sümsük bir nişanlısı vardı. Onu abisi tokatlamış mıydı hatırlamıyorum. Tam emin değilim. Anyway. O da hiç sevmediğim bir karakter. Şimdi nelerden bahsetmek istediğimi tekrar bir göz geçirdim. Dizinin müzikleri muhteşemdi. Lütfen şu an gidin YouTube'dan, Spotify'dan, nereden dinliyorsanız dinleyin. Hatırla Sevgili müzikleri yazın ve bunları bir dinleyin. Ben gerçekten bize böyle şeyler, böyle müzikler armağan ettikleri için herkesi tek tek öpmek, herkese sarılmak istiyorum. Dizinin müzikleri muhteşemdi, senaryosu muhteşemdi, oyuncu kadrosu da çok iyiydi. Ya Savaş Dinçer oynamış arkadaşlar dizide. Hani daha ne kadar efsane bir dizi olduğunu nasıl anlatabilirim? İsmet İnönü'yü oynamış bir de. Yani muhteşem. Hüseyin Avni Danyal vardı. Birçok çok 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 başarılı oyuncular var. Çok başarılı tiyatro oyuncuları da var dizide. Birkaç sırıtan, hani rolünü beceremeyen karakter elbette olabilir. Bu kadar kutsal gördüğüm bir işte bu çok gözüme batmıyor açıkçası. Hani Game of Thrones'da Jon Snow'un berbat oyunculuğu kadar gözüme batmadı. Biraz sevdiğim karakterlerden bahsetmek istiyorum. Necdet zaten anlatmaya gerek yok. Yani ben dünyada bu kadar saf, bu kadar mükemmel bir aşka sahip olup bir de üstüne çok yakışıklı çocuğun parası pulu da var. Ya Yasemin, Allah seni kahretsin. Bir insan Necdet varken nasıl Ahmet'e aşık olabilir? Bu kadar salak. Bu yani neyse. Devam ediyorum. Necdet mükemmel bir karakterdi. Yasemin'i sallayın. Beren Saat'i çok seviyorum. Yasemin karakteri de çok güzel bir karakter ama salak ve benim dizide favorilerim arasında asla olmayan bir karakter. Deniz, Defne, Harun zaten en sevdiğim diğer karakterler. Sonrasında Sevim ve Mehmet var. Bunlar da gazeteci karakterler olarak ve yine aile işte bireyleri. Sevim Ahmet'in halası yanlış hatırlamıyorsam. Mehmet de şeyin dayısı, Yasemin'in dayısı. Yine zaten akrabalık bağlarıyla dizide olan önemli karakterler. Sadece gazeteci olmalarıyla ilgili değil, hani diziye yansıyış, diziye dahil oluş biçimleri. Başından beri, birinci bölümün başından beri dizinin içinde var olan karakterler. Çok akıllı, güçlü karakterler. Yaşadıkları konjektürü çok iyi anlamış, çok iyi analiz eden karakterler. Sevmediğim karakterlere gelecek olursak Ahmet var, Işık var, Yasemin'in kardeşi. Bu ikisinin geri zekalılığı kaç tane insanın hayatını ne şekilde etkiliyor, kaderlerine nasıl kelebek etkisiyle bir dokunuş sergiliyor ve nasıl değiştiriyor. Gerçekten Allah arkadaşın da sevgilinin de hayırlısını versin. Bunu çok iyi anlıyorsunuz o iki salakla ömrünüzü geçirince. Işık'ın bir Harun'a, bir Yaşar'a gidip, Ülkücü Yaşar'a gidip sonra şeye gitmesi. Aa, Ülkücü Yaşar'ı da çok severdim. Mahir Çayan'ı da çok severdim. Deniz Gezmiş'i zaten çok severdim. Benim politik duruştaki istikrarlılık. Ne yapayım kardeşim? Ülkücü bir karakter olarak mesela çok akıl...
Bir dakika, bu biraz tehlikeli bir yere gidiyor. Şimdi dizi sol bir cenahın perspektifinden anlatılıyor. Bu inkar edilemez bir şey yani. Hani yazanların hayattaki duruşu, katıldıkları şeyler falan. Yani bunu inkar edilemez. Ama ülkücü bir karakteri kötü yazmamışlar orada. Yaşar çok akıllı, çok terbiyeli, nerede nasıl davranacağını bilen. Tabii ki ilerleyen bölümlerde artık biz hem Harun'la olsun, biz değil yani. Ben Işık'ın Allah götürsün, Işık'ın kimseyle olmasını istemiyorum ama biz hem Harun'la olsun hem Yaşar'la olsun istiyoruz ya. Diziyi izleyen fan kitlesi. Yaşar'la yapacaklar. Yaşar'la yaptıkları için de spoiler alert bu arada. Yani dizi biteli 20 yıl olmuş. Spoiler vereceğim arkadaşlar. Yani bunu söylememe gerek yok. Yaşar'la olması için uygun zemin hazırlanıyor. Yaşar'la oluyor. Sonra Yaşar'dan bir şekilde kopması gerektiği için işte biraz maçolaşıyor falan filan. Daha farklı şeyler de oluyor. Tabii büyüdükçe Işık da biraz akıllanıyor. Kendisine bu kadar zıt siyasi görüşe sahip bir erkekle de nasıl bir hayat geçiremiyor olduğunu görüyor. Vesaire vesaire. Neyse işte. Yaşar'ı da severdim. Mahir Çayan karakterini oynayan çocuğu da çok severdim. Deniz Gezmiş'i çok severdim. Harun'u çok severdim. Harun da biraz sümsüktü. Neyse, sevmediğim karakterlere geliyorum. Bir kişinin adını hatırlamıyorum. Kimdi o? Ahmet'in kız arkadaşı, nişanlısı. Biraz gururun olsun be kadın. Dur bir dakika bakacağım. Ayla. Ayla tam bir Yeşilçam. Ayla tam bir Yeşilçam kötü kadını bazı yerlerde. Gerçekten bu kadar asalak asalak ayırmaya çalışmaları. Zaten Yasemin'le şeyin aşkı, Ahmet'in aşkı baştan sona bir Yeşilçam draması. Hiçbir şekilde anlamadığın saçma, yani küçük bir communication'la çözülebilecek problemleri dallandırıp budaklandırıyorlar. O ona kavuşamıyor, o yurt dışına gidiyor, onun babası hastalanıyor, bunlar bunlara düşman oluyor. Neyse, en nihayetinde hikayede Necdet ve Yasemin bir araya geliyorlar, evleniyorlar. Çünkü Yasemin Ahmet'ten hamile. Biliyorsunuz Türk dizilerinde korunma diye bir şey olmaz. Gerçi o dönemlerde korunma var mıydı bilmiyorum. Kraliçe Elizabeth'in döneminde bile korunma olduğu söyleniyor. Kesin vardır. Saçma bir soru oldu yani. Diziyi 3 partta izlediğimizi söylemiştim. Benim en sevdiğim dönemler kesinlikle Işık'ın, Harun'un, Defne'nin, Deniz'in büyüdüp üniversiteye gittiği dönemlerdi. Bu sebeple de dizide en sevdiğim mekanlara geçebilirim sanıyorum. Dizide en sevdiğim mekanlardan biri üniversite sahneleri. İşte Taylan Özgür'ün örneğin sırtından vuruluşu, o sahnenin çekimi vesaire, o da çok güzeldi. Sonra mesela bu iki ailenin aslında ana hikayesini izliyoruz ya, aile bireylerinin ve onların çevrelerinin hikayesini. Sonra oradan da Türkiye'nin o dönemki siyasi karmaşasını, içinde bulunduğu durumu izliyoruz ya. Aile içinde konuşmaları, o Siyasi durumları, analizleri vesaire, bu sahneleri de çok seviyorum hepsinin. Ahmet ve Yasemin sahnelerine pek dayanamıyorum. İşçi hareketlerinin yansıtıldığı sahneler vardı. Onlar da çok güzeldi. Deniz'in Defne'ye hapishanede kırmızı kazak mıydı, şal mıydı? Onunla evlenme teklif ettiği sahne benim için televizyon tarihindeki en iyi sahnelerden biridir. Çok güzeldi, çok üzülmüştüm. Çok üzüldüğüm bir başka sahneden bahsedeceğim. Şimdi Necdet bildiğiniz gibi çocukluğundan beri Yasemin'e aşık. Bu sebeple hep onun yanında oluyor. Zaten adada, büyük adada birlikte büyüyorlar hep beraber. Onların da pastanesi var ya. Onlar da adalı, büyük adalılar. Darbesi gerçekleştiğinde Yasemin'in babası tutuklanıyor. Yasemin de orada baba gitme baba diye böyle ağlayarak işte bütün adalıların içinde askerler geliyor. İşte milletvekili ya Yasemin'in babası. Rıza Bey böyle işte askerler tarafından alınıp evinden çıkarılıp şeye götürülüyor. Böyle asker arabasına götürülüyor. Jandarma arabasına. O esnada Yasemin arkasından böyle saçı da yukarıdan toplu Beren Saat çok güzel bir kadın. O zamanlar daha da daha da daha da güzel. Böyle o küçüklük masumiyeti var falan. Böyle saçı da buradan toplamış, böyle babamı nereye götürüyorsunuz, babamı götürmeyin diyor. Necdet de onun yanında böyle onu alıp hani sarıp sarmalayıp onu oradan uzaklaştırmaya çalışıyor. Çünkü askerden babasını alamazlar, ülkede darbe muhtıra olmuş. O sahneyi yaşıyor. Yıllar sonra yine askerler Necdet'i evden, bu sefer Necdet'i evden almaya geliyorlar. Artık Yasemin'le Necdet boşanmışlar. Necdet sevdiği başka bir kadınla evlenmiş ama Yasemin'le evlenmesinin sebebini biliyorsunuz. Ahmet'le birlikte oluyor Yasemin. Sonra Yasemin hamile kalıyor ama aileler artık düşmanlaştı, düşmana döndüğü taraf oldukları için Ahmet'le evlenemez. Zaten dediğim gibi Yeşilçam draması işte bir türlü kavuşmalarına aileler izin vermiyor. Ve o çocuk kimsesiz babasız kalmasın diye Necdet zaten Yasemin'e aşık. Yasemin'le evleniyor ve çocuğa babalık yapıyor. Çocuğa babalık yapıyor ve uzun yıllar birlikte kalıyorlar. Çocuk yani Rüya onların kızı gibi büyüyor. Ve çok da seviyor zaten, Necdet muhteşem bir karakter. Bir sonradan gerçekler ortaya çıkıyor. Necdet'le Yasemin ayrılıyor. Necdet bir başkasına aşık oluyor. Yasemin'le Ahmet bir araya geliyor falan. Rüya her zaman onu da baba gibi görüyor ve evlerinde yemekteyken Necdet'in evli olduğu hanımefendi ve işte Rüya onlar da yemekteyken eve bu sefer jandarmalar, askerler Necdet için geliyor. Rüya'nın yanında Necdet'i gözaltına alıyorlar ve Rüya bu sefer tıpkı annesi gibi baba ne olur gitme, babamı nereye götürüyorsunuz diyor. Necdet de o sahneyi hatırlıyor. Gerçekten şu anda hatırladığımda bile çok duygusaldı. Gerçekten televizyon tarihindeki en iyi sahnelerden biriydi. Çok iyi bir senaryosu vardı dizinin. Bu gerçekten inkar edilemez. O kadar iyi bir senaryosu vardı ki dizi o kadar sevildi ki ondan sonra Bu Kalp Seni Unutur Mu'yu çekmeyi denediler. O sanıyorum o kadar tutulmadı. O da çok çarpıcı bir diziydi. O bayağı sert, şiddetli bir diziydi. Bu Kalp Seni Unutur Mu da eminim güzel bir dizidir ama ben ona çok hakim değilim. Hatırla Sevgili benim izlediğim ve sevdiğim bir dizi. Tomris Giritlioğlu da geçtiğimiz aylarda vefat etti diye biliyorum.
Sevenlerinin başı sağ olsun. Bu kadar güzel bir dizinin ben bir daha Türk televizyonlarında oynayabileceğini sanmıyorum. Filmi yapılıp Netflix'e bile satılamaz. Yaparlarsa dönemde geçen bir aşk hikayesini anlatırlar. Saçma sapan bir senaryolaşma var. Gerçekten iğrenç bir çağ, bırak televizyon çağını, iğrenç bir çağa denk geldik. Muhtemelen yaşayan herkes aynı şeyi söylüyordur. Özellikle böyle Türkiye gibi ülkelerde yaşıyorsa anyway. Neyse, bugün Hatırla Sevgili'den bahsedeceğimiz için biraz daha vintage görünümlü bir takım elbisemi giydim evin içinde. Dizi çok güzeldi. Diziye puanım 10 üzerinden 9 falan. Bir de şeyden kırıyorum, yani hatasız kul olmaz, illa bir hatası vardır diye kırıyorum. Herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum. YouTube'da bölümleri var. ATV yayınlamadı ama başka kanallar yayınladı diye biliyorum. ATV yayınlasa zaten sansürlü yayınlar, izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu dizi hakkında daha fazla yorum yapılmasını istiyorum. Başka insanlar da diziyle ilgili videolar çeksin, paylaşımlar yapsın istiyorum. Neden bu kadar unutulmaya yüz tuttuğunu ve sanki var olmamışçasına davranıldığını anlamıyorum. Ben seviyorum diye sevmek zorundasınız demiyorum ama benden başka seveni yok muydu kardeşim? Bu dizi 68 bölüm sürdü. Bayağı izlendi yani. Anyway, sizin en sevdiğiniz dizi hangisiydi? Sizce Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi dizileri hangisi? Mutlaka benimle paylaşın. Ben böyle aklıma geldikçe bana göre Türkiye'nin en iyi dizilerini paylaşacağım. Bir fikriniz varsa bir sonraki videonun neyle ilgili olması gerektiğine dair benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.